Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video yapacağım. Forma tanıtım videosu. Seneye. Telefondan göstereceğim. İnceleme videosu yani. Seneyeki formalar inceleme videosu. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Bu Fenerbahçe'nin alternatif forması diyebilirim. Fenerbahçe logosu var mesajlı. Altın ve lacivert öne çıkmış. Zaten tek bu var. Adidas şey böyle öyle. Üçlü dizgi. Altın renginde. Sponsor altın renginde. Hepsi altın renginde. Evet. Buna puanım 8. Efsane bir forma. GS'yi tutuyorum. Bu güzel bir forma. Yani Fenerbahçe'nin en güzel forması bu. Sevdim. Bu da güzel de göze çok çarpıyor. Ya baksana. Böyle de Adidas. Sarı 18 ikisi de sarı. Ve yakı. Otokoç'un sponsoru. Sponsorunda. Yine iki tane sponsor var şurada. Yine bir tane daha var şurada. Burada da bir tane var. Bir sürü sponsor var. Yani buna puanım. Buna her gün görüyoruz. Buna puanım 6. Bu deplasman forması. Bu da kendi statlarında oynayacak forma. Stadyum yana stadyum. Kendi stadyumunda oynayacak forma. Bu yine Koç'un bir şeyler var. Yine bir sürü. Şortu güzel. Forma güzel. Deminki gibi yani deminki gibi yapmışlar. Yani bu sefer de sarı olmuş. Güzel. Ama bu sefer de altın olmamış. Bu sefer de lacivert olmuş. Güzel. Sevdim, beğendim. Buna puanım 7. Çok güzel çarpıyor ama 7. Evet. Bir sonraki formayı ve sonraki takımı Galatasaray'la devam ediyoruz. Evet.
Burada bir sürü sponsor var. Yine iki tane Puma logosu çarpı güzel. Burada bir tane daha var. Şey değişmiş. Sponsor değişmiş. Çünkü bayağı bayağı çünkü şampiyon olmuşlar. Tam bir tane sponsor var. Burada yeni bir sponsor. Bunu çabuk geçeceğim çünkü Veyaga. Çünkü bunu her gün giyiyoruz. Buna puanım 5. Yine aynı sponsorlar. Burada yine Puma logosu iki tane, bir tane daha var. 5 yıldızlı, 5 yıldızlı forma. Yine şampiyon sponsorluklar için Dubai. Evet. Birkaç tane yeni sponsor var. Buna puanım 7. Değişik. Bu şey gibi. Fenerbahçe gibi. Kırmızı altın. Logosu güzel. Yine Puma, logosu da Puma var. Yine aynı şeyler var. Sponsor. 5 yıldızlı logo. Ve logo şunun gibi olmamışlar. GH yapmışlar. Logosunu amblemine. Şöyle mesela şöyle yok. Mesela şöyle yuvarlak beyaz yok. Bu. Buna puanım 7. Fenerbahçe gibi bir şey yapmışlar. Bir sonraki takıma geçiyoruz. Beşiktaş. Bu alternatif forma. Bu deplasman. Bu da iç saha. Evet. Adidas işi biliyor. Adidas işi biliyor. Güzel forma. Yine marka. Şuraya. Yine bir tane anlaşması. Galiba Galatasaray'ın ki aynısı. Evet galiba. Yıldızlı, 3 yıldızlı logo. 3 yıldızlı logo. Konuşamadım. İşte 3 yıldız. İşte şu. Beko. Beko Türk firması.
Bir şey dizgiler. Yine buradan da bir tane daha var. Kırmızı aşağı kadar iniyor. Beğendim. Buna bir de bu deplasman forması. Buna puanım 8. Çok iyi değil mi lan böyle kararlar? Çok güzel. Bu ise kendi stadyum oyuncakları. Yine ana şeyler. Ana şey sponsor. Gerçekten bir şey yok. Üçü de Adidas beyaz olmuş. Üç çizgi beyaz olmuş. Yine aşağı kadar iniyor diye biliyorum. Evet. Logosu güzel. Adidas güzel. Aslında bunu tanıtım da ellemek lazım. Logosu nasıl? Güzel mi kötü mü? Buna puanım 7. Daha güzel var. Daha güzeller var. Bir sonraki kafama geçiyoruz. Evet, bu daha güzel. Rafa Silva abimiz var. Yine iki tane sponsor. Papa var. Banka sponsorluğu. Bu da banka sponsoru galiba. Bu da banka sponsoru. Evet, onun için Adidas logosu. Beşiktaş logosu. Çok güzel. Bu daha güzel. Kırmızı, siyah gidiyor. O küçük çizgiler de öyle. Ama evet. Aşağıda da iniyor. Evet. Beko yine şeymiş. Yine Beko. Yine Beko sponsorluğu. Buna puanım 9. Çok sevdim ben. Trabzonspor'a geçiyoruz. Ve en son takıma. Evet. Turuncu forma. Kaleci forması diyebilirim bunu. Benim için öyle. Baksana gene. Hoca bunu oynayamaz. Ha bu yine hani sponsor Beşiktaş'ın. Yine Joma bu. Yani burada Joma logosu var. Burada da var büyük ihtimal. Bu da başka başka. Trabzonspor'un logosu. Böyle yani çizgiler var üstünde. Buna puanım 6.
Yine kırmızı bir altın. Fenerbahçe yaptı. Galatasaray yaptı. Bir Beşiktaş yapamadı bunu. Ama bu daha güzel. Hepsinden daha güzel bu. Bunu daha çok sevdim. Yine Cama logosu bu. Puma gibi. Trabzonspor altın ve kırmızı logolu. V yaka ve polo yaka. Yine sponsor. İki tane sponsor. Şurada bir iki tane. Yani şöyle çizgiler var. Güzel. Ama puanım 9. Daha güzel. Altın kırmızı olarak. Altın yani. Altın kullanmışlar güzel. En güzeli bu. Bu kaleci. Benim için bu kaleci. Bu deplasman. Deplasman deniyor. Ne demek? Alternatif. Alternatif. Bu da deplasman. Ne biliyorum. Bazı normal logosu. Cama logosu. Gene camı. Beyazlık vermiyorum için. Bu yine çizgiler var. Yine cama logosu beyazlık geldiğim için. Papa var. Banka sponsorluğu gene. Evet, bu kadar. Atmaya gerek yok. Buna puanım 8. Puanı benim de güvenmek lazım. Gerçek hayatta. Yani önemli olmak lazım. Yani bana puanım 7-8. 7,5. Bunlar ise puanım inceleme önce. Bunu da burada bir sponsor var gene. Yine banka sponsoru. Cama. Gene de cama olmamış galiba. Şu detayı sevdim. Evet. Evet, forma güzel. Forma güzel. Yeter zaten. Polo yaka. Polo yaka. Güzel. Detaylar güzel. Buna puanım 9. En güzel bu.
Hepsinden bir forma seçersem bu en güzeli. Bu takım da en güzeli bu. Bu da en güzeli bu. Burası en güzeli bu. Fenerbahçe'nin. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atın. Abone olun. Yorum yapın. Görüşürüz. Bay bay.